Aile planlaması çiftler için önemli bir konudur. Çiftler çeşitli yöntemlerle bu isteklerini yerine getirebilirler. Korunma yöntemleri sadece kadınlar için geçerli olmayıp erkekler için de çeşitli yöntemler mevcuttur. Gebelik sonrası herhangi bir koruma yöntemi kullanmayan bir kadının gebeliğinin geri dönüş süresi ne kadardır? Gelin şimdi bunları anlatalım. Emzirmeyen annelerde doğum sonrası üç hafta, emziren annelerde doğum sonrası üç ay, düşük geçirenlerde iki haftadır. Bu durumda doğum sonrasında koruma yöntemleri kullanmak isteyebilirsin. Bunun için çeşitli yöntemler mevcuttur. En önemlisi hormonal olmayan emzirme ile koruma. İkincisi rahim içi araçlar. Üçüncüsü tüplerin bağlanması, bariyer kullanımı. Diğer ikinci büyük yöntem hormonal yöntemler. Progesteron ve östrojen içeren doğum kontrol hapları. Sadece progesteron içeren doğum kontrol hapları, vazektomi yani erkeklerin tüplerini bağlatması. Bunların hepsi seçenek olarak sayılabilir. Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler.